Merhabalar kıymetli takipçilerim. Gelen suallerde migren, gerilim tipi baş ağrısı ya da genel baş ağrıları üzerine çok sorular soruluyor. O zaman şöyle konuşalım. Migren ve genel baş ağrılarında nasıl bir doğal yöntem uygulayabiliriz? Bizim bu konuda size üç tane doğal evde yapabileceğiniz çok rahat önerimiz var. Bunlardan bir tanesi Kadim Selçuklu ve Kadim Osmanlı'da ve Kadim Anadolu'da yıllarca uygulanan özel bir çay. Nedir bu? Biberiye çayı. Biberiye çayı ağrı kesici özelliği çok yüksek olan bir çaydır. Bunun dışında uykuya meyil hazırlar, adet söktürür, immün sistemi kuvvetlendirir. Ama bugün konumuz olan baş ağrıları için biberiye çayını kurutulmuş biberiyeden çay şeklinde içilmesi olacak. Peki nasıl hazırlayacağız? Kaynatılmış bir fincan sıcak suyun içerisine bir tatlı kaşığı biberiye kurutulmuş attıktan sonra yaklaşık olarak beş ila on dakika demlenmesine müsaade edeceğiz. Demlendikten sonra tercihe göre isterseniz sade şekilde içebilirsiniz, isterseniz içine bal koyabilirsiniz. Peki günde kaç bardak içeceğiz? Günde sabah ve akşam iki bardak, yani iki fincan içilebilir. Ama iki fincanın üzerine içilmemelidir. Peki kaç gün? Sürekli olarak on beş gün boyunca tüketebiliriz. Sonra on beş gün mola verebiliriz. Peki aç mı içelim, tok mu içelim? Aslında aç içilirse ağrı kesici özelliği daha yüksek. Ama tadı hafif acımsı olduğu için eğer içilemiyorsa ya da aç içmekle beraber mide de bir hassasiyet doğuruyorsa tok da içilebilir. Peki bu biberiye çayıyla alakalı olarak e, bunu yaptıktan sonra diğer iki önerimiz nedir? Migren ve baş ağrısı. İkinci önerimiz de ellerimizi şöyle tuttuğumuzda, işte doğru görüyoruz. Şöyle birleştirdiğimizde şurada bir tepecik göreceksiniz. Bu tepecik bizim akupunkturda kalın bağırsak dört dediğimiz noktadır. İşte bu noktaya, yani şöyle tuttuğunuzda şuradaki tepeciye kuvvetli bir şekilde, şöyle göstereyim, kuvvetli bir şekilde canınız yanacak şekilde kuvvetli bir şekilde basınç uygulayacaksınız. Kaç dakika? Neredeyse bir iki dakika. Peki şöyle hafif mi? Hayır. Canınız yanacak şekilde. Bu bizim ikinci önemli noktamız. Çünkü bu kalın bağırsak dört noktası akupunkturda analjezinin, yani ağrı kesicilerin çok çok özel bir noktasıdır. Geldik üçüncü önerimize. Üçüncü önerimizde eğer evinizde tıbbi nane uçucu yağı varsa bu e, tıbbi nane uçucu yağından Güzelce bir iki damla parmaklarınızı alıp şakak bölgelerinize masaj yapmak ya da özellikle şu burun köklerinize koyup koklamak şeklinde. Hocam evde benim tıbbi nane uçacağım yok. Bunu zeytinyağıyla da yapabilirsiniz. Bir iki damla zeytinyağı alıp güzelce şakaklarınıza yapabilirsiniz. Eğer zeytinyağıyla yapacaksanız da kaş ortasına, yani glabella dediğimiz bizim akupunktur yin noktası dediğimiz noktaya da masaj yapabilirsiniz. Demek ki biberiye çayı sabah akşam on beş gün boyunca, özellikle buradaki tepeciye basmak kuvvetlice ve bir üçüncüsü de şakaklara tıbbi nane ya da zeytinyağı ile masaj yapmak migren ve diğer baş ağrıları için güzel ve doğal bir çözüm olur. Şifa olsun. Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.